Hocam ben çok iyi besleniyorum. Çok organik ve dikkatli besleniyorum. İşte anneannem sağ olsun köyden benim peynirimi, yoğurtumu, sütümü yolluyor. İşte dedem çok güzel sirke yapar benim. İşte amcamların çiftliği var, oradan e, gezen tavuk yumurtaları geliyor hocam. Size de getiririm isterseniz. De şunu sormak istiyorum hocam. Benim hani dışarıdan e, vitamin mineral almama gerek var mı? Hoş bir soru. Bu soruyu bir grup bilim insanı Amerika Birleşik Devletleri'nde on dört sene evvel kendilerine sorarak şöyle bir çalışma yapıyorlar. İnsanlara, deneklere R D I kurallarına, yani gündelik alınması gereken mikrobesin kurallarına uygun olarak ve organik olarak besliyorlar. İşte proteini, meyvesi, sebzesi, tam tahılı vesaire. Ve bu sürecin sonunda yirmi yedi tane temel mineral ve vitamini ölçüyorlar. Hiçbirisi bu insanların kanında yüzde yüz bulunmuyor. Bu kadar iyi beslenmelerine rağmen. Ki bu çalışma on dört sene evvel yapılmış. E, aşağıda zaten çalışmanın referansını bıraktım. Bu çalışma bugün yapılsa durum çok daha vahim çıkar. Şimdi ben tabii paralar döküp e, hücre içinde bu vitaminlere, minerallere bakın demiyorum, baktırın demiyorum. Baktırsanız iyi olur elbette ama baktıramıyorsanız bile ben iyi bir mineral, vitamin, antioksidan kompleksini gündelik olarak almanızı öneririm.